Azerbaycan ve Ermenistan heyetleri barış görüşmeleri için yarın bir araya geliyor. Kazakistan'ın Almatı şehrinde yapılacak görüşmeye iki ülkenin Dışişleri Bakanları katılacak.
Azerbaycan ve Ermenistan heyetleri yarın bir araya gelecek. Görüşmelere Kazakistan'ın Almatı şehri ev sahipliği yapacak.
Almatı'da gerçekleştirilecek Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki barış görüşmesinde en önemli başlıklardan biri de sınır konusu. Bağımsız devletler topluluğu ülkeler arası sınırların belirlenmesine ilişkin ilkelerin kabul edildiği Almatı Deklarasyonu bu şehirde bin dokuz yüz doksan birde imzalanmıştı.
Görüşmede heyetlere Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan başkanlık edecek.
Öncelikle e, hemen hızlıca bir çözüm, e, hemen hızlıca bir mutabakat sağlanmasını beklemek uluslararası ilişkiler açısından çok mümkün değil, doğru değil. Ancak bu olumlu atmosferin e, devam ettirilecek devamındaki toplantılarla e, devam edeceğini biz düşünebiliriz.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Mart ayında Azerbaycan'ı ziyaret ederek İlham Aliyev'le görüştü. Tokayev, Nisan'da da Ermenistan'da Nikol Paşinyan'la bir araya geldi.